Böyle asıyoruz, tendirde asıyoruz ve parçalıyoruz, haşlıyoruz, kızartıyoruz, pilavı suyunu pilava döküyor, pilav yapıyoruz. Ve pirinç yapıyoruz, bulgur yapıyoruz. Öyle yapıyoruz, bir patatesli yapıyoruz. Misafirimiz geldiği zaman öyle yapıp önüne koyuyoruz. Bir hediye misafirimiz, özel misafirimiz geliyor, akrabamız geliyor. Bir tane paketli hediyeli veriyoruz, götürüyorlar İstanbul'a.
Tandırda kaz nasıl oluyor?
Tendirde kaz da böyle kesip asıyoruz. Aslında biz su koymamız altımız suyu koyacaktık. Şey etmesin, duman yapmasın da biraz duman oldu. He, ele kesip asıyoruz tendirede. Kıpkırmızı oluyor. Altında pilav koyuyoruz, bulgur pilavı. Ve kavılca var, o da bulgur kemidir. Onu koyuyoruz. Pişiriyoruz, öyle yapıyoruz biz.
Tandır ekmeği.
Tendir ekmeğine yiyoruz, evet.
Organik doğal bir yaşam yani.
Tabii tabii tabii, organik, hepsi organik. Yani hiç bunun şeyi yok, hepsi organik. Yoğurt, köy yoğurdu. Hepsi organiktir. Yağımız, peynirimiz.
Misafirlere kaz ikram ediyorsun.
Mesela tabii tabii, kaz ikram ediyoruz.
Kazlarımız meşhurdur misafire.
Koyun kesiyoruz, tavuk kesiyoruz.
Ha, bu yeter. Fazla bile. Ha.
Sen de oradan gel de kapıdan. Gel şöyle.
Yoğurt koydum. Çabuk oğlum.
Gidi annene yoğurt getirdi mi?
Yoğurt tamam mı? Çeksin. Şunlara. Şunlara asıl.
Hasan çıkarım
Ahmet geldi, Ahmet'e ver bunu al. Ha, yavaş yavaş.
Bir tabağını oraya götür.
Ha, ha, hoş.
7 verin.
Damladı da çok koku yaptı.
Hmm.
Adına şey koysana.
Hiç altına bir şey koymadı.
Ya biz kazları kestiğimiz şey sağladığımız zaman büyüdüğü zaman kesiyoruz. Böyle asıyoruz, tendirde asıyoruz ve parçalıyoruz, haşlıyoruz, kızartıyoruz, pilavı suyunu pilava döküyor, pilav yapıyoruz. Ve pirinç yapıyoruz, bulgur yapıyoruz. Öyle yapıyoruz, bir patatesli yapıyoruz. Misafirimiz geldiği zaman öyle yapıyor, önüne koyuyoruz. Bir hediye misafirimiz, özel misafirimiz geliyor, akrabamız geliyor. Bir tane paketli hediyeli veriyoruz, götürüyorlar İstanbul'a.
Tandırda kaz nasıl oluyor?
Tendirde kaz da böyle kesip asıyoruz. Aslında biz su koymamız altımız suyu koyacaktık. Şey etmesin, duman yapmasın da biraz duman oldu. He, ele kesip asıyoruz tendirede. Kıpkırmızı oluyor. Altında pilav koyuyoruz, bulgur pilavı. Ve kavılca var, o da bulgur kemidir. Onu koyuyoruz. Pişiriyoruz, öyle yapıyoruz biz.
Tandır ekmeği.
Tendir ekmeğine yiyoruz, evet.
Organik doğal bir yaşam yani.
Tabii tabii tabii, organik, hepsi organik. Yani hiç bunun şeyi yok, hepsi organik. Yoğurt, köy yoğurdu. Hepsi organiktir. Yağımız, peynirimiz.
Misafirlere kaz ikram ediyorsun.
Misal, tabii tabii, kaz ikram ediyoruz.
Kazlarımız meşhurdur misafire.
Koyun kesiyoruz, tavuk kesiyoruz.